Hazreti Davud, çobanlıktan krallığa, peygamberlikten adalete bir ömür. Hazreti Davud aleyhisselam, İslam inancında sadece bir peygamber değil, aynı zamanda İsrailoğullarının güçlü ve adil bir kralıydı. Hayatı, destansı zaferlerden ilahi imtihanlara, ibadetten adalete kadar birçok yönüyle doludur. Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde sıkça zikredilen bu mübarek şahsiyetin kıssası bizlere önemli dersler sunar. Genç bir çobandan kahramana, Calut'a karşı zafer. Hazreti Davud aleyhisselam, henüz genç bir delikanlı iken, İsrailoğulları Filistinlilerle, özellikle de devasa savaşçı Calut, Goliat ve ordusuyla büyük bir mücadele içindeydi. Calut, gücü ve korkutucu görünüşüyle herkesin yüreğine korku salmıştı. Hiç kimse ona karşı çıkmaya cesaret edemiyordu. İşte bu umutsuz anda genç Davud öne çıktı. Kral Talut'un ordusuna katılmıştı ve Calut'a meydan okudu. Geleneksel silahlara değil, sadece sapanına ve yanındaki birkaç taşa güvenerek Calut'un karşısına dikildi. Allah'ın izniyle attığı taş, Calut'un alnına isabet etti ve onu yere serdi. Bu mucizevi zafer, İsrailoğulları arasında Davut'u bir anda kahraman yaptı. Onun bu cesareti ve Allah'a olan tevekkülü, hem Talut'un hem de halkın takdirini kazandı. Krallık ve peygamberlik. İki büyük lütuf. Calut'a karşı kazanılan bu destansı zaferin ardından, Davut'a Allah tarafından hem krallık hem de peygamberlik lütfedildi. Böylece o, hem İsrailoğullarını yönetecek bir kral, hem de Allah'tan vahiy alacak bir peygamber oldu. Kendisine, eşsiz bir sesle okuduğu Zebur adında kutsal bir kitap indirildi. Zebur, Allah'a yakarışları, ilahileri ve hikmetli sözleri içeren bir kitaptı. Hazreti Davud aleyhisselamın sesi o kadar güzeldi ki, Zebur'u okuduğunda dağlar, kuşlar ve hatta vahşi hayvanlar bile ona eşlik ederdi. Mucizeler ve üstün yetenekler. Allahu Teala, Hazreti Davud aleyhisselama pek çok mucize ve üstün yetenek bahşetti. Demiri yumuşatma. En bilinen mucizelerinden biri, demiri ellerinde hamur gibi yoğurabilmesiydi. Bu yeteneği sayesinde sağlam ve hafif zırhlar yaparak savaş teknolojisinde çığır açtı. Bu zırhlar, hem koruyucu hem de hareket kabiliyetini kısıtlamayan nitelikteydi. Kuşlarla iletişim, kuşların dilini anlar, onlarla konuşur ve onların bilgeliğinden faydalanırdı. Eşsiz ses, sesinin güzelliğiyle dağları tesbih etmeye, kuşları zikretmeye yönlendirirdi. Adaletin sembolü, hikmetli hükümler. Hazreti Davud aleyhisselam, hükümdarlığı boyunca adaletiyle nam saldı. Halkı arasında çıkan anlaşmazlıkları büyük bir hikmetle çözerdi. Kur'an-ı Kerim'de ona verilen yargılama ve hükmetme yeteneği özellikle vurgulanır.
Davud, zamanını ibadet, yargılamalar, halkına vaaz verme ve kendi işleriyle uğraşma arasında dengeli bir şekilde paylaştırırdı. Özellikle Davut orucu olarak bilinen, bir gün oruç tutup, bir gün tutmama şeklindeki orucu meşhurdu ve bu, en faziletli oruçlardan biri olarak kabul edilirdi. İmtihan ve Tövbe. 99 Koyun Kıssası, Kur'an-ı Kerim'de, Sad Suresi 21 ila 25 ayetler, Hazreti Davud aleyhisselamın karşılaştığı önemli bir imtihan anlatılır. İbadetle meşgul olduğu bir sırada, iki davacı aniden yanına gelir. Biri, diğerinin tek koyununu kendi 99 koyununa katmak istediğini söyler. Hazreti Davud aleyhisselam, olayın tüm detaylarını dinlemeden tek koyunu olanın haklı olduğuna hükmeder. Ancak kısa süre sonra bunun Allah'tan gelen bir imtihan olduğunu fark eder. Derhal tövbe eder, secdeye kapanır ve Allah'tan af diler. Bu kıssa, peygamberlerin dahi hata yapabileceğini ancak önemli olanın hatadan dönüp, hemen Allah'a yönelmek olduğunu vurgular. Ayrıca, adaletle hükmederken, her iki tarafı da dinlemenin ve aceleci davranmamanın önemini gösterir. Vefatı ve mirası. Hazreti Davud aleyhisselam, yaklaşık 40 yıl boyunca İsrailoğullarına hem kral hem de peygamber olarak hizmet etti. 70 yaşında vefat ettiğinde ardında büyük bir miras bıraktı. Yerine daha sonra kendi gibi hem peygamber hem de kral olacak olan oğlu Hazreti Süleyman aleyhisselam geçti. Hazreti Davud aleyhisselamın hayatı, Allah'a olan güçlü imanın, cesaretin, adaletin ve tövbenin en güzel örneklerinden biridir. Onun kıssası, bizlere dünya ve ahiret dengesini, liderliğin sorumluluklarını ve hatalardan ders çıkararak Allah'a yönelmenin önemini hatırlatmaktadır.